Gördüğün rüyaları kontrol edebildiğin bir dünya hayal et. İstediğin yerlere gidebilir, geçmişinle yüzleşebilir, hatta bilinçaltının derinliklerine dalabilirsin. Bu sadece bir hayal değil. Lüsid rüya, yani bilinçli rüya görme tekniğiyle mümkün. Bugün rüyaların farkına varmanı ve onları yönetmeni sağlayacak 5 güçlü tekniği keşfedeceğiz. Bölüm 1. Rüyalarını hatırlamayı güçlendir. Rüyalarını kontrol etmek istiyorsan önce onları hatırlaman gerekiyor. Bunu başarmanın en etkili yolu rüya günlüğü tutmak. Uyandığında rüyalarını hemen yaz. Küçük detaylar bile önemlidir. Duygularını ve ortamı kaydet. Düzenli yazdıkça rüyaların daha net ve uzun süre hatırlanabilir hale gelecek. Bölüm 2. Gerçeklik kontrolleri yap. Bilinçli rüyalar görmek için uyanıkken gerçeklik kontrolleri yapmalısın. Ellerine bak. Rüyalarda eller genellikle bulanık veya garip görünebilir. Işık anahtarını aç kapat. Rüyalarda ışıklar beklediğin gibi çalışmaz. Burnunu tut ve nefes almayı dene. Eğer hala nefes alabiliyorsan rüyadasın. Bu kontrolleri gün içinde sıkça yaparsan rüya sırasında da bunları yaparak rüyada olduğunu fark edebilirsin. Bölüm 3. Uyku düzenini kullan. Lüsid, rüya görmeyi kolaylaştıran tekniklerden biri BTB, Wake Back to Bed yöntemidir. Normal saatte uyu ve 4-6 saat sonra uyan. 2-20-30 dakika boyunca uyanık kal. Rüyaları düşün. Tekrar uykuya dal ve bilinçli olarak rüya görmeye odaklan. Bu teknik REM uykusuna daha bilinçli bir şekilde geçmeni sağlar. Bölümün 4. Mantra ve niyet belirle. Zihnin tekrarladığın şeyleri gerçekleştirir. Uyumadan önce kendine şu tür cümleler söyle. Bir sonraki rüyamda rüya gördüğümü fark edeceğim. Bu gece bilinçli bir şekilde rüya göreceğim. Bunu düzenli yaparsan bilinçaltın bu komutları işlemeye başlayacaktır. Bölüm 5. Rüyada kontrolü ele alma. Rüyanın içinde bilinç kazandığında sakin ol ve kontrolü ele al. Ellerinle etrafına dokun, hisleri güçlendir. Derin nefes al. Heyecanlanırsan rüyadan uyanabilirsin. Ne yapmak istiyorsan net bir şekilde niyet et. Uçmak mı? Geleceği görmek mi? Kapıları aç ve keşfet.
Rüyalar, bilinçaltının keşfedilmemiş derinlikleridir. Ve şimdi sen bu dünyaya adım atmaya hazırsın. Bu teknikleri uygula ve deneyimlerini bizimle yorumlarda paylaş. Daha fazla mistik keşif için kanala abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.